Selamünaleyküm ve aleykümselam. Nasılsınız, iyi misiniz? Ha sen de buradasın. Üç tanesiniz. Teşekkür ederim. Ben de imam dostum, şükür olsun yaradan'a. Ne kadar şükür az. Sağ olasın. Sizinle görüşeceğiz inşallah. Ama burada yemek veremem. Başka bir mekanda dışarıda vereceğim size yemek. Burada alışmazsınız diye buraya sıkıntı oluyor belki komşulardan dolayı. Size mama ikramı olacak yani. Ama burada değil. İleri köşelerde. Tamam mı? E, buyur. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Bir dakika susun ya. Lütfen adamlar burada konuşuyor lütfen. Gençler. Hadi hayırlı akşamlar. E, flash ışığından dolayı özür dilerim. Işıktan dolayı sizden özür dilerim. Tamam mı? Işıktan dolayı özür dilerim. Az sen de beri gelir misin lütfen? Konuşan kedi.
Baba ışık yaktım ya.
Ya bir dakika sus ya. Adamlar konuşuyor, onları alayım ben. E, sağ olasın. E, anladım. Görüşeceğiz, merak etme yani. Burada değil ama. İyi, burada olursa belki. Görünmüyor burada bir tanesi. Ben görüyorum, telefon görmüyor ya. Işıktan dolayı, flaştan dolayı özür dilerim. Sizden ışıktan dolayı özür diliyorum. Hadi hoşçakalın.